Selamun aleyküm arkadaşlar. Diktatörse selam, diktatörse hoş geldiniz. Diktatörse selam verdim diyecektim. Bölümü beğenip yorum yazıp abone olursanız sevinirim. Allah'a Allah ne diyorum ben ya? Hava zaman ağzım birbirine girdi. Saat geç geç oldu ya. Ne diyeceğimi unutuyorum tabii ki. Ben de insanım. Etiyopya, Etiyopya. Etiyopya'nın adamlar bağımsızmış ya. 35'e 35 yaptım mı burası benim. Çinliler gelmiş. Ne istiyor Çinliler? Ta nereden buraya geldiler? Etiyopya'ya 35'ten gireceğiz. Şöyle bir 30 40 oldu. Şöyle bir ay bunu değil. Neyse olsun da. Şöyle bir 32 40 oldu. Harika iş biliyorum. Her zamanki gibi. Etiyopya, Etiyopya. Etiyopya'nın şeyi yok. Hemen saldır. Şurayı da aç. Bakalım burada ne varmış. Ha, size şunu göstermek istiyorum. Şunu bir aç. Önce bir İsrail'in bir askeri gücünü bir görelim. Tamam, bir dur. Bir dur, sakin ol. Suriye'nin 70 askeri gücü var. Yanılmıyorsam atom bombası 60 lan vuruyordu. Şimdi bana burada şöyle bir 40 yapalım da bunu. Şu atom bombasına bas. Kod almak için bas. 917. 917. Devam et. İsrail. Tabii ki hepsi şey değil. Yavaş yavaş bakmamız lazım. İtalya, İsrail. İsrail'e bir atom bombası yollayalım. Bunu da size göstermiş olayım. Geliyor.
Ve İsrail'i yerle bir ettik. İsrail'e atom bombası attık. İsrail bizim mülkümüz oldu. Gördünüz mü? Bu adamların elinde her şey var. Gübre var, ilaç var, elmas madeni var. Yani adamlar bayağı güçlü. Üçüncü bölümde İsrail'i aldık. 5. bölümde. Şimdi Somali. Somali, Somali. Somali'ye geçmeden önce şunları alalım. 0,5 yani 10 gücünde. 10 gücünde bir askeri gücüm oldu mu tamam. Kaçma. Şimdi şöyle bir 40 askeri gücüm var. Hemen seni de bir topraklarımıza katalım. Şunları da alalım. Bir yere saldırıyorlar. Nijer'e asi güçler. Tamam, oraya geleceğim. Nijer. Kim giriyor? Japonya. 30-27. 30-27. Nasıl 30-27 lan? 30-27 24. 30-27 24. 30 27 24. Asi güçler Kamerun'a girmiş. Kaç gücünde? 20 gücünde. Tamamdır. Bütün paramı harcadım bunlara. Vay beni beni. So, şimdi sıra geldi Djibouti. Djibouti'nin de 10 gücü var. Benim hala 30'um var. Şöyle bir 40 yapalım bunu bir daha. Şu an elimize para varken yapalım. Ondan sonra da Somali'ye doğru gideriz. Somali birazcık daha güçlü olacak diye düşünüyorum. Yani tamamdır.
Şimdi biz Somali'ye bakalım. Somali'nin ordusu 30. İyi. 35, 35, 35 yaptım mı tamam burası. Burası tamam, 35, 35 yaptım mı? Sen gel. 40 oldu. Sağlık olsun. 27, 33, 36. İyi o zaman hadi bakalım. Somali babaya katıl. Nijerya barıcı güçlere karşı kazandı. Japonya'yı eve geri gönderdik. Aslanlarım benim. İyi gidiyoruz ha. Tamamdır. İyi. Kurbanı da hallettik. Arkadaşlar. Çok arkadaşlar diyorum ben değil mi? Biliyorum. Ama demesini de seviyorum. Çünkü 35 tane arkadaşım var benim şu an. İnşallah daha da çoğalacak. Kaçma. Kenya. Uganda. Uganda, Uganda, Kenya, Menya. İsim olarak tabii ki çoğunu tanıyorum ama şey olarak hiçbirini tanımıyorum. Ülke olarak. Fakir ülkeler olduğunu biliyorum yani, onu söyleyebilirim. 34'ü 35'e 35 yapmam lazım. Kaçma gel. Bu uçakların hepsini her seferinde al. 40 oldu lan bu. Geri kalanını da şunu dolduralım. Ve Kenya'yı da alalım. Uganda çünkü küçük. Küçük ülke. Uganda, Tanzanya, bunların hepsini alalım. Kendi ordumuza katalım. Kenya'nın çayı varmış. Bir de çiçekleri varmış.
Askeri gücümüz şöyle bir çıksın. Çık, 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 çık. Çık ula. Heh, 40 oldu. Hemen Uganda'yı da kendimize bağlayalım. Şimdi bundan sonra Demokratik Kongo var. Onlar tabii ki, onlar da çok güçlüymüş. 35-35 yaptım, onları da alırım. Hiç sıkıntı değil. Buranın kahvesi var. Ruanda. Almanlar Ruanda'ya girmiş ya. Burada yeni bir şey var. Ticaret indirimi. Çin'den 80'e aldım. Bunun kar marjı çok yok. Almam. Ona para harcamam. 80'e alıp 100'e satacağım. Yani 20 aradaki çok alıp satmam lazım ki şimdi benim asgari gücüm 30'a düştü. Şunu bir 40 yapalım. Şu iki ülkeye de girip alacağım çünkü. Saldır buraya. Buraya da saldır. Hayır. Okumadan hayır dedim ama. Şimdi neredeyiz? Buradayız. Değiliz. Neredeyiz lan biz? Ha, buradayız. Buranın da kahvesi meşhurmuş. Şurayı da alalım. Şunun <laughs> altta inek yüzüne benzemiyor mu? İki göz, burun. Gördünüz mü, uçağı kaçırıyordum. Yabancı güçlerin saldırısı Gine'ye. Altı gücünden neresi? İngilizler. Gine neredesin Gine? Gine buradasın. Sana bir 10 asker güç verelim. Nijer arada bir gelip yine bize asi güçler yine bize şey olacak. Asi güçler Nijer dedim ya. Bırakmazlar. Şunu da aldıktan sonra burası da güzel. Arkadaşlar bir dahaki bölüm Kamerun'a, Kongo Demokratik Cumhuriyeti'ne dalacağız. Hadi bakalım, görüşürüz.